Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma bugünlük hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, ben FaceTime'lı video çekeyim dedim. Nulls Brawl oynayacağız. Yani klasik. Nulls Brawl nerede bakalım. Bu arada arkadaşlar, Siyah Çöp Adam diye bir kanal var. Siyah Çöp Adam diye bir kanal var. Lütfen o kanalda abone ol. O kanalda sevdiğim bir arkadaşımdır.
Try my special candy.
Rica ediyor. Ne oluyor lan?
Bronze one.
Bir tık kötü. Şimdi ne varmış? 60 tanesi de bende bulundu. Lanetli Kenji'yi aldık. Lanetli Kenji'yi aldık. Şimdi sizi şöyle mi alsak, böyle mi? Bilmiyorum ki. Şu an koyabilirim. Ne oynasak, ne oynasak? Şu oyunun sesini ben bir kapatayım. Rahatladık. Savaşçılar. Bibi oynayalım. Yo, Bibi oynamayak çünkü Bibi'nin şeyi yok. Mutasyon mudur nedir? Leon'un mutasyonu neymiş? Şunlar yaratır, illüzyonlar yok. Biz illüzyon istemez. Bir Gus'a bakak arkadaşlar. Gus. Eşek Gus'a bakak. Çünkü bunun en son hiper şarjı da gelmişti. Merak etmiyorum değil yani. La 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 la. La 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 la. Bu arada nasılsınız? Keyfiniz inşallah iyidir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. İsmime çok aldırış etmeyin. Bir iddia kaybettik.
Bir dakika. Oo, oha oha. Oha, tek yedim. Neden internet bu kadar kötü lan? Dur, dur, dur. Gel. Lan oğlum, interneti Türk Telekom'dan mı çekin? İnternet Türk Telekom'dan çekiliyor arkadaşlar. Özür dilerim. Yani zaman zaman arttıracağız kalitelerimizi. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. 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 Dur, dur. Şu Draco'yu da alak. Draco. Aa, Balli var, Balli var, Balli var. Çok fazla yaklaşmak bunlara. Tek attık onunla. Bir dakika, aynen. Sizi ben bir alayım. Koruyayım da. Amber'ı korumamız lazım. Amber'ı bilerekten bastım çünkü Amber bunları dalıyor ikide bir. Belki de sizinle yeni Watch'tan animeler de izleriz. Videolar da izleriz sizlerle. Ama arkadaşlar şimdi böyle bir şey istiyorsanız en az bize 3 abone gerek. 3 abone sonra 3 abone daha yani. Millet 5000 abone bile olmuş arkadaşlar. Biz nasıl 3 aboneye ulaşamayalım, değil mi? Haksız mıyız? Yapıştır ulti, aynen. Ben uzun video atmayı sevmem. Bu videoyu da yarın mı ayarlarız. Oo, easy peasy lemon crazy. İngilizcemizi affettirmem. 10-15 dakika bir video yapacağız arkadaşlar. Nedeni daha demin de söyledim, ben hiç ama hiç uzun videoları sevmem. Ama eğlenceliyse video izlerim ya da yaparım. Ama daha kanalın ilk videosu olduğundan dolayı fazla uzun yapmayacağım videoyu. Hemen bir dakika, şurayı de alak.
Aynen. Bir dakika lan, mutasyon. Aa doğru. Mutasyon şu an açık değil. Aa, ben Edgar'ın mutasyon. Ya mod, he, şu anki modda mutasyon yok. Ondan dolayı ben böyle. Ya nasıl ya? Beni kim izliyor bu arada? Cinler mi izliyor acaba? Ben de bilmiyorum. Ölsene lan Poco. Poco bak 3 2 1, nasıl lan gebermiyor ha. Şş. Poco karakteri bu arada aşırı güçlü. Bu da gereksiz bir bilgi. Of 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 of. Of. Aa! O nasıl oldu? Poco buradaki herkesi alır. Poco. You like me Poco. Du, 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 Poco. Bekle. Ah be. Şimdi bakalım beni hangi cin izliyor? Arkadaşlar beni vallahi cinler izliyor he. Cinler izliyor şu an. Sohbet niye sessizde ya? Neyse iki maç daha yaparım, videoyu kapatırım. Abone olup like atmayı unutmayın. Ekrana çift tıklayın arkadaşlar. Çift çift. Çift tıklayın yeter. Dur ben şunu alırım. Nani nani nani. Ay ya, ultisi doldu. Ulti bastı bana. Ulti mi bastı lan o? Nani bana nasıl o kadar vurdu? Bizim adamların sohbeti açması lazım. Gizemli kutu mu bir şey bir şey mi diyorlar ya, onu yapacağız. Dermişim oğlum, ben artık yapamam onları. Onları yapacak dermanımız yok. Para da yok. Bir dakika. Sprout'u alırım. Sprout'u alırım. Sprout, Sprout gel buraya. Okey, Sprout aldım. Sprout'u aldım. Sprout'u aldım. Hiper şarjım doluyor. Hiper şarjım doluyor. Dol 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 dol. Okey. Direkt atla. Hepsini alırım. Ya nasıl? İttirme işte. İttiriyor ya. İttirmese var ya. Ben orada var ya onu var ya öldürmüştüm. Hatta şu an yaşıyordum. Bir dakika, ittirecek. İttirecek biliyorum. Aksesuarını artık biliyoruz.
Bizim Hank'e bir güzel bir yardım. Oğlum asıl bana yardım lazım. Ne biçim olaydır. Ben bir can toparlayayım. Ben bir can alayım. Oo, hiper şarjı yemedik. Evet, normal vuruşu da yemedik. Bak, ama bunları yiyeceğiz. Okey. Oğlum ne oluyor ya? Dur. Ama bizim adam hiper şarjı basmışken. Gel lan. Nasıl? Kutluyorum. Aa! Eksi mi yok? Eksi yiyeceğiz ya. Ayrıl lan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.